Kıymetli izleyenlerim ve takipçilerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim ata tatlısı aside tarifiyle geldim. E, dilerseniz yapımına geçelim. Uygun bir tavaya iki yemek kaşığı tereyağı alalım. E, eriyene kadar karıştıralım. Tereyağı eridikten hemen sonrasında e, yavaş yavaş bir su bardağı un ilave edelim. Tatlımı halama yaptırdım. E, gerçekten e, ilmini bilen insanlar daha güzel yapıyorlar. Çünkü deneyimleri daha fazla. Ben kendim de yapıyorum ama e, gerçekten halamın yaptığı çok daha güzel oldu. Evet, sürekli e, karıştıralım ki un eşit bir şekilde kızarsın. Rengi dönmeye başladığında e, ocaktan alacağız. E, çünkü birazcık daha tavanın sıcağıyla kızarmış olacak. Evet, yavaş yavaş rengi e, dönmeye başladı. Bu şekilde olduğunda ocaktan alalım. Soğumaya bırakalım. Ama soğumaya bıraktığımızda da yine karıştırmaya devam edelim. Evet, bu da soğumuş hali. Ee, bir su bardağı üzüm pekmezi, dört su bardağı su. Karıştıralım. Uygun bir tencereye alalım yaptığımız pekmezli şerbeti. Soğumuş unu, kavurup soğuttuğumuz unu karıştırarak ilave edelim. Evet. Ocağı yakalım ve sürekli çırparak muhallebi kıvamına gelene kadar karıştıralım. Fokurdamaya başladıktan sonra bir iki dakika daha pişirelim.
İsterseniz kaselerde servis yapabilirsiniz tek sunumluk. İsterseniz e, borcama dökebilirsiniz. Geniş bir e, sunum tabağına dökebilirsiniz. Nasıl arzu ederseniz piştikten sonra e, servis tabaklarına alalım. İçinde şeker olmayan, e, sadece pekmez, tereyağı ve un karışımından oluşan çok hafif bir tatlı. Birçok yörede ismi farklı söylenebiliyor. Aside diyen var, pelte diyen var. Evet, servis tabaklarına alalım. iki üç yemek kaşığı tereyağını tavaya alalım. Ee, köpürene kadar bekleyelim. Tereyağı yavaş yavaş olmaya başladı. Evet, kıvam bu şekilde güzel. Ocaktan alalım. Servis tabaklarına almış olduğumuz asidelerin üzerine gezdirelim. Kaşık yardımı ile iç kısımlarını alması için hafif hafif oyalım. Arzuya göre ceviz ile servis edebilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir tatlı oldu. Denediğinizde beğeneceğinizi umuyorum. Yeni tariflerde görüşmek üzere.